Öncelikle Şeyhmus abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim Metin Ustam, hoş gelmişsin.
Şeyhmus abi bugün bize ne tanıtacaksın? Bir tanıtma.
Size bugün inverter kameranın çalışma prensibini anlatacağım. Son zamanlarda bazı meslektaşlarımız inverter kameranın çalışmadığını, öyle bir sistem olmadığını dile getiriyorlar. Onun için bu şekilde bir video çekmeye karar verdim. Inverter kameranın olup olmadığını size kanıtlamak istiyorum.
Peki Şeyhmus Usta, bunları kaç metre mesafeyle kullanacaksın?
Bunları kaç metreli mesafe kullanacağım? Şu görmüş olduğumuz switch'imiz normal herhangi bir 12 volt adaptörle beslediğimiz bir switch. Inverter switch dediğimiz olay.
Tamam.
Şu kablomuz 60 metre mesafe.
Tamam.
60 metrelik bir kablomuz. Bununla 60 metreyle şu 60 metre kablomuzu switch'imize taktık.
Tamam. Şuradan bir kamera alıp o zaman bir deneyelim. Şöyle ben uzatayım Şeyhmus Usta'mı.
Şu şekilde bir kameramızın 5 megapiksel 6 warm led gece görüşlü kameramız. Şu anda kameramızı taktık.
Görüntümüzü alabilecek miyiz? Onu bekliyoruz şu an.
Görüntümüzü alalım.
60 metre mesafe.
Evet.
Evet, görüntümüz geldi. 60 metrede.
Şu anda 60 metreden görüntümüzü aldık. Herhangi bir donma kasma yok. Gayet sağlıklı çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Tamam. Peki Şeyhmus Ustam, bu switch'ten sadece 4 tane kamerayı mı besleyebiliriz?
Bu switch'ten bizim kaç tane kamera besleyebiliriz? Ortalama yani burada zaten şu girişimiz uplink girişi, kayıt cihazına gider. Enerji vermez bu girişimiz. Sarı olan kablomuz.
Doğrudur.
Şurada görmüş olduğunuz 7 tane girişimizde enerji verir.
Peki biz bir tanesini montaj ettik şu an. Bir tane kamerayı bu bölgeye verdik.
Evet.
Ya görüntüsünü bir bölgeye verdik.
Şu anda
Farklı bir açıya geçmek istiyorum. Bir switch daha takıp öbür tarafa gönderebilir miyiz?
tabii ki. Bunun için de şu görmüş olduğunuz kamerayı çıkartalım. Örnek veriyorum. Kamerayı çıkartalım.
Şu switch'imizi, şu uplink girişimiz enerji vermez. Herhangi bir portuna şu kablomuzu taktığımız gibi adaptörsüz şu anda enerjimizi almış bulunmaktayız. 60 metreden şu anda ben enerji bu switch'e verdim.
Tamam.
Şimdi şu şekil bir şey yapalım Metin Ustam. Şu az önce kullanmış olduğumuz kamerayı biz bir de 150 metreden şu görmüş olduğunuz kablo 150 metre
Tamam, kabul ediyorum.
net mesafe 150 metredir.
Kabul ediyorum.
Şu 150 metreden bakalım biz görüntü alabilecek miyiz?
Tamam, bir arada çünkü switch var. Ben yayın vereceğini düşünmüyorum.
Arada switch var.
İkinci bir switch.
Düşünmüyorsun. Tabii ki sen de bazı arkadaşlarımız gibi düşünebilirsin. Tabii ki haklı olarak görmediğiniz bir sistem, yeni bir sistem bu. Bir deneyelim bakalım Metin Ustam. Evet, şu anda net olarak 150 metre 60 metreden enerjisiz aldığım, görüyorsunuz herhangi bir adaptör falan hiçbir şekilde bir şey yok. 150 metre kablomuzu ucuna kameramızı montajını yaptık. Bakalım görüntümüz gelecek mi Metin Usta?
Takılı şu an usta. Evet. Doğrudan geldi.
Tabii.
Doğru.
Şu anda şu görmüş olduğunuz, bakın görmüş olduğunuz kameramız şu yan tarafa verebilir misiniz Metin Usta?
Şu an geldi. Evet. Evet. Evet, yan açıdan da alayım. Hemen yan açıdan alıyorum ki Şehmus Usta'nın gerçekten yapabildiğini, evet, bu cihazın
Şu şekilde, şu şekilde 150 metreden ben şu anda görüntümü almış bulunmaktayım.
şu an 150 metre kablo artı 60 metrede besleme için gönderdiği kabloyla beraber ikisi de yani toplam 210 metre ket kablo kullanmış olduğu sistem şu an gerçekten çalışıyor. Tebrik ediyorum Şehmus Ustam.
Ve hiçbir donma, kasma.
Evet, kameranızı gerçekten beğendim.
Şunu da dile getirmek istiyorum.
Herkese de tavsiye ediyorum.
Metin Usta, şu şekilde bir şey dile getirmek istiyorum.
Buyurun.
Şu anda bu kullanmış olduğum kablo saf bakır değil. Alışım bir malzeme.
Doğrudur.
Kalitesinden de o kadar, yani çok da kaliteli bir kablomuz değil. Şimdi Metin Ustam, ben şu kameramı buraya bırakıyorum.
Tamam.
Şurada şu görmüş olduğumuz 100 metre bir parça kablo.
Ekstra veriyorsunuz. Evet. Dinliyorum sizi.
100 metre kablo. 100 metrelik kablomuz.
Dinliyorum.
Kameramız burada kalsın. 100 metrelik kablomuzu biz Şuraya.
Tekrar bir ucunu switch'e takacak arkadaşımız galiba.
Evet. Hani çalışmaz.
Abi güzel ustam çalışmaz diyorum hala.
Çalışmaz diyorsun. Peki Metin Usta, biz denemesini yapalım. Evet. Şu anda 150 metre, 100 metre bir kablomuzu daha ilave ederek şu anda kameramızın linki yanmaya başladı. Enerjisini aldık.
Ekranda küçültelim bu arada. TV ekranı ben göremiyorum.
Bakalım görüntümüz gelecek mi? Hep beraber göreceğiz.
Evet, gerçekten geldi.
Evet.
Evet, inverter kameralar çalışıyor.
Şu anda 100 metrelik olan kablomuzdan da biz görüntümüzü almış bulunmaktayız. Metin Ustam geliyor muymuş?
Geliyor.
Çalışıyor muymuş?
150 metreyi gördük, 60 metreyi de gördük. Tekrar 100 metreyi gördük. Şimdi gördüm.
Gördünüz. Herhangi bir donma, kasma var mı?
Herhangi bir problem yok. Şu an iki açı olarak ben kameralarınızı gördüm. Şu an iki açı olarak gördüm. Peki bunu uzatıp bir tane daha kamera takabiliyor muyuz switch'ine?
Tabii ki memnuniyetle. Memnuniyetle. Herhangi bir bizim kablomuz kalmadı bu arada, kusura bakmayın. Şu şekilde bir şey yapalım Metin Ustam.
Dinliyorum ustam.
Şuradan bir aldık.
Evet, porttan tekrardan bir cat 6 uç aldık.
Aldık. İki, üçüncü switch istiyorsunuz, doğru mu Metin Usta?
Doğru.
Tabii ki.
3 açım var.
Tabii ki hay hay efendim. Şu anda görmüş olduğunuz adaptör yok Metin Ustam, görüyorsun.
Doğrudur.
Herhangi bir portuna takıyorum. Ve de enerjimizi aldık.
Evet, enerjimiz geldi.
Şu anda iki switch arasında olan iletişim sağlandı. Şimdi biz buradan bir görüntü almak istiyorum ben. Buradan.
Tamam, evet.
Kablomuz kalmadı. Yoksa ben daha da şey yapacaktım. Şuraya herhangi bir patch kablomuzu takıyoruz.
Bu arada Şeyh Musa Usta'yı habersiz yakaladık ama galiba biz rezil olduk gibime geliyor.
<laughs> Yok estağfurullah.
O kadar iddia ettik ama o kadar iddia ettik çalışmayacağını ama.
Bilgi paylaştıkça güzel. Bu arada Metin Ustam.
Doğru söylüyorsunuz ustam. Tekrar kamerayı küçültür müsünüz?
Tabii ki şu anda biz üçüncü kameramızı da verdik. Görüntünün düşmesini bekliyoruz. Bu arada herhangi bir adaptör falan bir şey yok. Görmüş olduğum gibi Metin Ustam. Üçüncü switch'imizde de adaptörümüz yok. Sadece araya bir atmış olduğum bir Evet. Şu anda
Evet. Üçüncü kameramız da geldi.
üçüncü kameramız da geldi.
Evet. Küçük bir tanıtım yapayım arkadaşlar.
En uçtan
Küçük bir tanıtım yapalım. Switch'ten öbür switch'e 60 metre kablo atıldı. İkinci switch için. İkinci switch'ten bir kamera 100 metre, öbür kamera 150 metre. Üçüncü kamerayı sadece test amaçlı bir switch atılı. Switch aracılığıyla üçüncü yayında geldi.
bunu bu şekilde yapalım Metin Ustam.
Tekrardan bir şey yapacak ustamız.
Bir de bir 30 metrelik kablomuz daha varmış burada.
Evet.
Görmedim ben.
Tamam. Burada boşta kalan bir kameramız daha var.
Şu.